Efendim CNBC ekranlarındasınız. İş dünyasıyla karşınızdayız. Stüdyo konuğumuz bugün bizlere eşlik ediyor. Turizm sektörünü konuşacağız ve daha fazla detayı da ele alacağız Hande Hanım'la birlikte. Net Holding Murahhas üyesi Hande Tibuk bizlere eşlik ediyor. Öncelikle hoş geldiniz Hande Hanım.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Şimdi ilk etapta kutlarım. Çünkü 50. yılınızı kutluyorsunuz.
Evet.
50 yıllık bir marka, kuruluş aşaması da aynı zamanda ilk 25 yılda Türk turizmine de değil mi önemli katkı sağladı. Ama dilerseniz öncesinde iş dünyasında bir durum tespiti yapalım, bir sektöre yakından bakalım. Sektör özellikle şimdi yüksek sezonda nasıl bir başlangıç yaptı turizm sektörü bu yüksek sezona, onu merak ediyoruz. Siz son tabloyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Türkiye'de tabii turizm çok önemli bir sektör ve Türkiye turizminin daha önü çok da açık, hedeflerimiz de oldukça yüksek. Son yıllarda çok ciddi yatırımlar yapıldı, Antalya başta olmak üzere Türkiye'nin her yerinde. Çok ciddi markalar da artık Türkiye'de yer alıyor, otel markaları, bir sürü zincir. Fakat son yıllarda tabii maalesef pahalı kaldık. Hep biz ucuz olurduk. Mısır ve işte İspanya'yla Yunanistan'la yarışan Türkiye ucuz kalırdı bu ülkelerde. Fakat son yıllarda maalesef çok yüksek bir enflasyon, maliyetlerin artmasından dolayı otel sektörü, turizm sektörü pahalı kalmaya başladı Avrupa'ya kıyasla. Bunun biraz sıkıntısını yaşıyoruz. O yüzden çok istenen doluluklar olmuyor. Genel olarak Türkiye'ye baktığımızda iyi markalar, lüks markalar yüksek fiyatlarını bir şekilde hedef kitlelerinde doldurabiliyorlar. Ama daha orta sınıf seviyedeki otellerde biraz doluluk sıkıntısı var. Bunları sık sık duyuyoruz. Tatil yörelerinde, restoranlarda da istenen dolulukların olmadığı, fiyatlar çok yüksek olduğu için. Bir dengesizlik var. Bunun tamamı kısa zamanda çözülebileceğini düşünüyorum. İkinci yarı önemli. Son 2 seneye baktığımızda büyük bir deprem geçirdik tabii geçen senenin başında. O depremin çok büyük bir etkisi vardı. Seçim yılıydı. Onların etkisi vardı. Ardından maalesef Ekim ayında başlayan İsrail-Filistin'deki savaş diyelim. Bu da bizim Türkiye'yi çok etkiliyor yabancı turist açısından. Çünkü özellikle uzak destinasyondan gelenler birkaç ülkeyi beraber gezerek turlara katılıyorlar. Şimdi İsrail savaş halinde olunca İsrail-Türkiye bağlantılı turlar iptal oldu gibi sıkıntılar yaşadık, yaşıyoruz. İnşallah bu Çatışmalar da bir an önce çözülür, refaha kavuşuruz diyorum. Önümüz parlak.
Yani son dönemdeki jeopolitik gelişmelerin de yansımasını takip ediyoruz.
Var, etkisi var. Yani turizm sektörü, yani yabancı turizm açısından, yani yurt dışından gelen turist açısından oldukça hassas tabii. Her şeyden etkilenebiliyor. Ülkenin iç dinamiklerinden de etkilenebiliyor. İşte deprem tabii ki, yani bunlar insanların seyahat etmeleriyle ilgili karar vermelerini etkileyen şeyler, faktörler. İç pazar da önemli bizde. İç pazarda da aslında biraz tabii yurt dışına çıkış da zorlaştı, vize alma zorlukları da oldu. Belki onun avantajını yaşayabiliriz iç pazar açısından. Yurt dışına çıkamayınca iç pazarda doluluklar öyle sağlanabilir belki, öyle de bir avantaj olabilir belki diye düşünüyorum.
Şimdi tabii burada bunu erken rezervasyona olan talepten de anlayabiliyoruz sanırım. Ve aynı zamanda daha işte Temmuz 11'i itibariyle baktığımızda yani tabloya burada belirleyici olan ikinci yarı dediniz. Yüksek sezon açısından da ikinci yarı dediğinizi algılıyorum burada aynı zamanda. Çünkü Ağustos zaten baktığımızda burada sezon da artık Kasım'a kadar devam eden bir sezondan başlıyoruz.
Hı hı. Tabii.
Biraz daha hareketli derken yani o doluluk oranları, hedefler, en azından yıl sonu hedeflerini biraz daha sekteye uğratacak bir doluluktan mı söz ediyoruz? Yani yakalanabilir ama tam istenilen doluluk oranları da yakalanabilir mi? Onu da merak ettim.
Yani şu tabii tercihe bağlı. Bazı oteller fiyatlarını belli bir seviyede tutup doluluktan ziyade fiyata yönelebilirler. Bazıları belki fiyatlarını revize edip istedikleri dolulukları yakalamadığı için fiyatları aşağı çekip doluluğu arttırmaya çalışabilirler. Ben talebin daha çok artacağını genel olarak düşünüyorum. Ama burada fiyat oldukça önemli bir faktör oluyor açıkçası.
Peki bu sene hangi ülkeler daha fazla ön plana çıktı? Yani bizim o rekabet ettiğimiz Akdeniz çanağı diye adlandırdığımız tabloda çok fazla değişiklik var mı?
Yok, genelde aynı aslında. Yani orada çok büyük bir değişim olduğunu söyleyemem. Yani bizim Antalya'da zaten belli başlı hem Alman hem Rus pazarından turist gelebiliyor. Ama Anadolu turu dediğimiz, yani daha çok Kapadokya'ya ve doğuya doğru giden turlara baktığımızda orada son yıllarda çok fazla Güney Amerika ve Uzak Doğu'nun arttığını görüyoruz. Avrupa'nın azaldığını. Onunla ilgili son yıllarda bir eksiğimiz vardı açıkçası. Belki önümüzdeki yıllarda biraz Avrupa pazarı da Anadolu turlarına daha çok rağbet gösterebilir diye bir beklentimiz var önümüzdeki yıllarda.
Hı hı. Peki iç pazarla ilgili burada özellikle işte maliyetlerin artması ve bunların fiyatlara yansımasını takip ettik. Tabii enflasyonist ortamda talebi de baskılayan önemli başlıklardan biri bu. Sezon içerisinde indirimler peki söz konusu olabilir mi?
Eminim olacaktır. Yani her işletmenin kendi tercihiyle alakalı olacaktır. İstediği doluluğu yakalayamayan indirim yoluna gidecektir, kampanyalar yapacaktır diye düşünüyorum.
Peki sizin açınızdan nasıl geçiyor sezon?
Bizim için de şöyle tabii şu an Merit Otelleri ağırlıklı Kuzey Kıbrıs'ta faaliyet gösteriyor. Kuzey Kıbrıs'ta sezon çok uzun tabii ki. Yani Antalya'ya benziyor. Tabii çok uzun bir sezonumuz var. İyi bir talep var. En büyük sıkıntımız uçak. Yani uçakların biraz pahalı olması. Hani Antalya rekabet ediyor dersek Kuzey Kıbrıs'ta uçaktan dolayı dezavantajı var. Antalya daha ucuza uçabiliyor insanlar ama Kuzey Kıbrıs yurt dışı olunca daha pahalı oluyor. Bizde de beklediğimiz, öngördüğümüz dolulukları biz yakaladık. Biz de fiyatlarımızı arttırdık ama aslında Antalya kadar pahalı da olmadık hiçbir zaman. İyi bir sezon yaşıyoruz diyebilirim.
Peki şu anda Net Holding bünyesinde kaç otel var ve yatırım yapmayı düşünüyor musunuz? Bu yılı nasıl geçirdiniz ve geçirmeyi planlıyorsunuz? İkiye böldüğümüzde yılı 6 ay nasıldı? Yılın ikinci yarısında farklı haberler duyacak mıyız holding bünyesinde?
Şimdi tabii Kıbrıs'ta şu anda 8 otelle faaliyet gösteriyoruz ve 6 tane talih oyunları salonumuz var. 2016 yılı itibariyle de Karadağ'da yatırımlara başlamıştık. Orada da bu sene henüz hizmete açtığımız Merit Starlet otelimiz var. Hem rezidans hem otel hem kasino üçlü bir proje. Bu sene devreye girdi. Oldukça başarılı bir proje, lüks bir proje. Budva'da, Karadağ Budva'da merkezi bir yerde konumlanmış. Karadağ çok uygun bir yer bizim yatırımlarımız için. Özellikle de bizim tabii müşteri pazarımız, portföyümüz Merit müşterisinin tabii önemli bir kısmı Türklerden oluşuyor. Ve Karadağ çok vizesiz, rahat gidilebiliyor. Uçuş imkanları çok fazla. Hem Türk Hava Yolları hem Pegasus gidiyor.
Son dönemin popüler adreslerinden.
Güzel, çok güzel bir ülke, turizmle gelişen bir ülke ve yatırım dostu bir ülke. Çok yabancı başka yatırımcılar da var. Çok Türk yatırımcılar da bizden sonra da arttı. Biz Karadağ'da da büyümeyi düşünüyoruz. Ben 50 yıllık hikayemize baktığımda zaten şöyle görüyorum. İlk 25 yılında Türkiye'de yatırımlar yapmışız. Türk turizmine öncü olmuşuz. İkinci 25 yılı Kuzey Kıbrıs olmuş. Şimdi yeni bölüm herhalde Karadağ ve çevresi olabilir diye düşünüyoruz.
Evet, çevresi dediniz. Aslında burada yeni rotalar nereler olabilir? Bunu da biraz açalım. Var mı girişimler şu anda?
Bulgaristan var. Bulgaristan'da da zaten Svilengrad kasabasında bir otel, bir kasino işletmemiz 2018'den beri faaliyet gösteriyor. Şimdi Sofya'da Otel Marinella'da bir kasino açmayı planlıyoruz. Onunla ilgili çalışmalar devam ediyor. Hırvatistan'da Dubrovnik'te Rixos Otel'de kasino işletmemiz var.
Bakıyoruz açıkçası, bu bölgeyle ilgiliyiz. Yani burada Sırbistan'a da Arnavutluğa da bakıyoruz. Ukrayna'yla da ilgilendik ama Ukrayna'da tabii şimdi savaş durumu olduğu için beklemeye aldık. Orada barış olduğu zaman biliyoruz ki Ukrayna'nın tekrar ayağa kalkması için orada çok büyük yatırımlar, yardımlar da yapılacak ve bir fırsat olacak. O yüzden Ukrayna'da hala bizim rotamızda olacak muhtemelen. Açıkçası bizim genel stratejimiz önümüzdeki 5 yılda Kıbrıs'ta da gene gayrimenkullerimiz var. Onların tamamlanması olacak. Orada da gene bir otel projesi düşünüyoruz. Üstüne çalışıyoruz şu anda. Tam olarak projelendirmedik. Ama önümüzdeki 5 yılda orada bir otel daha yapmayı düşünüyoruz.
Peki şimdi yatırım ortamından da bahsettiniz. Örneğin işte Karadağ'dan örnek vererek bir yatırım ortamına dikkat çektiniz. Türkiye'deki yatırım ortamının da iyileştirilmesi için son dönemde önemli adımlar atıldı. Toplantılar yapıldı. Hatta bugün mesela JP Morgan'la bir yatırımcı toplantısı var.
Evet.
Farklı sektörlerden gelen doğrudan yatırım haberlerini konuştuğumuz bir hafta içerisindeyiz. Turizm açısından peki ne ifade ediyor Türkiye'deki yatırım ortamı? Yabancı işte otel zincirlerinin zaten varlığını biliyoruz ama yeni yatırım haberleri, büyüme haberleri olabilir mi? Turizm sektörünü bu açıdan nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii Türkiye yani yabancı yatırımcılar, bakanımızın çok ciddi çalışmaları var. Yani bunların sonuçlarını almaya başladığımızda tabii ki turizm sektörü için de çok avantajlı olacak. Çünkü birçok uluslararası otel markası Türkiye'de yer almak istiyor zaten. Ama son yıllarda muhtemelen biraz yavaşlattılar, biraz acele etmeyelim dediler ve tabii bu biraz şeyle de alakalı, işte Ukrayna'ydı, İsrail'di. Yani yabancıları bu tür şeyler de biraz daha ürkütebiliyor. Yani biraz daha stabilite istiyorlar tabii ki, güven ortamı istiyorlar. Şimdi bu tür bu konularda iyileşmeler oldu. Bazıları bizim elimizde değil tabii bazı şeyler ama bakanımızın çalışmaları çok değerli. Yabancı yatırımcı Türkiye'ye tekrar gelmeye başlıyor, ilgi var. Bu turizm sektörüne de mutlaka yansıyacaktır. Çok güzel büyük projeler de var. Bunlara da yatırımlar gelecektir diye düşünüyorum.
Peki sizin görüştüğünüz yabancı şirketler var mı?
Şu anda yok, öyle bir yatırım planımız yok.
Peki şimdi burada özellikle yurt dışındaki ataklardan bahsettik. Türkiye'de yatırım açısından peki planlarınız var mı? Bildiğim kadarıyla Kapadokya ile de ilgileniyorsunuz yanılmıyorsam.
Hı hı.
Orada nasıl bir çalışma yürütüyorsunuz?
Kapadokya'da Net Holding'in 87 yılında açtığı halı üretim merkezi var, Bazar 4 merkezi var. Onun işletmesi kiralık, yani Net Holding aslında direkt işletmiyor. Aynı zamanda zamanında alınmış bazı arazilerimiz var. Onunla ilgili imar çalışmaları yapmaya başladık. Şu an kısa dönemde bir planımız yok ama değerlendirmek istiyoruz tabii Kapadokya'daki arazilerimizi. Türkiye'nin birçok yerinde gene gayrimenkullerimiz var. Gelişmelere göre değerlendirmeyi düşünebiliriz ama şu an tam net bir planımız yok.
Peki yani sizin plan doğrultusunda değil belki, hani konuyu da biraz daha açabilmek adına, çünkü son dönemde turizmde bakış açısı da değişti, tatil anlayışları da değişti. Her ne kadar şimdi deniz, güneş, kum konuşsak da, yüksek sezondan bahsetsek de işte kültür turlarına artan talebi takip ediyoruz. Yurt dışından özellikle Kapadokya Çinliler için önemli bir merkez. Buraya yoğun ilgi gösterdiklerini takip ediyoruz. Biraz daha sizce turizmde farklılaşma, işte farklı turizm anlayışının ön plana çıkacağı bir dönemde olabilir mi? Geçtiğimiz yıl ya da işte son birkaç yılı bu konuda sinyal niteliğinde değerlendirebilir miyiz? Neler katmamız gerekiyor bizim Türk turizminde bundan sonraki süreçte?
Dünyadaki trendlere de bakıldığında şunu gözlemliyoruz. Aslında seyahat artık bir kişi için deneyim. Yani deneyim sunmak çok ön plana çıkıyor. Farklı farklı deneyimler sunarak turizmciler ya da otelciler farklı konseptlerle diğerlerinden sıyrılabiliyor. Bununla ilgili sürdürülebilirlik çok önemli bir konu biliyorsunuz. Doğayla iç içe, tamamen doğal ortamlarda işte çadırvari yerler, ağaç evler gibi değişik değişik konseptler bile gelişiyor. Bunlar sürdürülebilirlik üzerine, lifestyle üzerine farklı farklı markalar yaratılıyor. Burada turizm yatırımcısı kendini farklılaştırabilir. Önemli olan farklı değişik deneyimler sunabilmek. Türkiye'ye baktığımızda Türkiye'de hani turizmin her türlüsü yapılabiliyor. Yani burada sağlık turizmi de var, spor aktiviteleri üzerine de her şey yapılabiliyor, kültür turizmi var, deniz, güneş zaten var. Biz Türk turizminin gelişimine baktığımızda tabii 80'li yıllarda ağırlıklı güneş tatili turizmiyle gelişmiş olsa da Antalya'daki tesislerle zaman içerisinde bahsettiğim her alanda da kongre turizmi de olmak üzere gelişmeler oldu, daha da olacaktır. Bence Türkiye olarak da dünya trendlerini yakalayan yatırımcılar var. Onları da gözlemliyoruz. Onlar da ayrı bir başarıya ulaşıyor.
Önemli bir başlık önümüzdeki süreci iyi değerlendirebilmek, iyi okuyabilmek adına.
Evet.
Peki bu arada tabii halka açık bir şirketsiniz. Biraz gerçekleşmelerden, potansiyellerden de bahsedelim. Malum bir diğer bilanço sezonu geliyor. Geçtiğimiz bilanço dönemini nasıl geçirdiniz?
Enflasyon muhasebesiyle <laughs> uygulayarak geçirdik. O da biraz uzun sürdü. Biz iyi geçirdik. Geçtiğimiz sene bizim için olumlu geçti. Bu sene de Bizim işte 2022 yazı devreye giren Diamond Otelimiz tabii 2023'te büyük bir fark kazandırdı şeyde. Şimdi tabii bu seneye de baktığımızda otellerimize yine tadilatlarımız, renovasyonlarımız var. Bazı genişlemelerimiz var. Bunların da bir artı katacağını düşünüyoruz. Karadağ'daki tesisimizin devreye girmesi bir artı katacak. O yüzden bir %15-20 bir büyüme bu sene için düşünüyoruz normal şartlar altında.
Peki enflasyon muhasebesiyle geçti dediniz bir önceki bilanço dönemi için. Tabii çok uzun süredir uygulanmayan ve herkesin işte bu sürece alışmaya çalıştığı bir dönemdi. Alışabildiniz mi? Yani <laughs> bu süreç şirketler tarafından ilk etaptaki bu işte çeyreklik finansallarla birlikte tamam oldu, öğrenildi denebilecek bir süreç miydi?
Daha önce de bizim ekibimiz bu süreci yaşamıştı geçmiş dönemlerde. O yüzden bir tecrübeleri var tabii. Danışmanlarımıza sağ olsunlar. Hani bu süreci gayet iyi bir şekilde <laughs> atlattık. Bizim bilançolarımıza çok negatif bir etkisini de yaşamadık açıkçası.
Peki %15 ila %20'lik bir büyüme öngörüyoruz dediniz 2024 sonu için.
Hı hı. Hı hı.
Peki 2025 için nasıl bir planınız var? Yatırım planlarından, yeni otellerden bahsettik.
Hı hı.
Buraya eklemek istediğiniz başka bir haber alabilecek miyiz sizden, yeni haberler?
Yani 2025'te biz dediğim gibi bu Kıbrıs'ta yeni bir otel projesi düşünüyoruz. Ona başlamak olabilir inşaatın ama devreye girmesi tabii zaman alacaktır. Yani planlarımızda o var. Onun dışında çok net büyük bir yatırım planımız şu anda yok.
Peki, şimdi burada bildiğim kadarıyla aynı zamanda Ağaoğlu Şirketler Grubu'yla da bir projeniz vardı, Milas projesi.
Hı hı.
Orada son durum nedir?
Onu ben bir hatırlatayım, özet geçeyim. Ağaoğlu grubuyla yaptığımız sözleşme aslında bir hasılat paylaşımı. Yaklaşık 10 bin dönüm arsa Muğla'da, Milas'ta, havaalanına çok yakın bir konumda. Bu arsanın biz satışını Ağaoğlu grubuna yapmıştık ve %19 hasılat payı anlaşması yaptık. Yani orada Ağaoğlu'nun yaptığı yatırımlardan edecek gelirin %19'u bizim olacak. Bu süreçte tabii izinler, ÇED raporları vesaire gibi şeyler çok uzadı, çok uzun sürdü. ÇED raporu çıktı, itirazlar geldi, tekrar yenilendi, tekrar onaylandı. Ruhsat başvurusu aşamasında şu anda. Bu tür şeyleri hallettikten sonra inşallah yatırım da başlayacak diye bekliyoruz. Sık sık görüşüyoruz zaten, takip ediyoruz. Projeleri hazır, her şeyleri hazır. Ama dediğim gibi ruhsat aşamasında bekliyoruz.
Peki şimdi tabii siz ikinci kuşaksınız.
Evet.
Ve aynı zamanda Besim Bey hala şirketin başında.
Evet, doğru.
Bir aile şirketinden de söz ediyoruz. Buradaki son yani 50. yıl, bu 50 yıllık süreçte özellikle ikinci kuşağa devredilecek mi? Ya da burada nasıl bir planlama söz konusu ya da bir plan var mı? Besim Bey'e de buradan selamlarımızı iletmiş <laughs> olalım bu arada.
Yok, şimdi Besim Bey, yani biz de çok mutluyuz işin başında olması. Çünkü hala ondan öğrenecek çok şeyimiz var. Kardeşlerim Murat ve Yasemin de şirkette görev alıyorlar. Beraber çalışıyoruz. Dolayısıyla şu an böyle bir şeyimiz yok. Yani Besim Bey devam ediyor. Zaten Kıbrıs'ta yaşıyor ve orada da daha rahat bir şekilde operasyonların başında. Ben İstanbul'dayım genelde. Bu şekilde devam ediyor. Bakalım.
Şimdi bir yandan da aynı zamanda sosyal sorumluluk projeleri de yürütüyorsunuz. Bize biraz bu projelerden de bahsedebilir misiniz?
Tabii bahsedeyim. Aslında çok şeyle ilgileniyoruz. Çok hızlı bir özet geçeyim. Çok da vaktimiz kalmadı herhalde. Bir kaplumbağa merkezimiz var. Merit Kristal Cove Otelimizde Kıbrıs'ta. Yaralı kaplumbağalar bize getirildiğinde özel havuzlarda tedavilerini yapıp iyileştiklerinde denize gönderiyoruz. 6 sene oldu bu tesisi açalı ve bugüne kadar 160 tane kaplumbağa geldi. Temel İhtiyaç Derneği'nin başkanlığını yürütüyorum ben. Net Holding'de en büyük destekçilerimizden. İnsani yardım yapıyoruz. Gıda bankacılığıyla israftan kurtardığımız temel ihtiyaç ürünlerine ihtiyaç sahiplerine ulaşmasını sağlıyoruz. Aynı zamanda Afet Platformu'nun da kurucu üyesiyiz. Afet olduğu zaman insani yardım çalışmalarında koordineli bir şekilde bulunuyoruz. Onun dışında eğitim desteklerimiz var. Merit olarak bir burs veriyoruz. Geçen sene başladık. Kıbrıslı öğrenciler, Türkiye'de okuyan Kıbrıslı öğrencilere burs desteğimiz var. Onunla ilgili de yakında yeni bir çağrıda bulunacağız. Lokman Hekim Sağlık Vakfı'nda tıp öğrencilerin okumasına destek oluyoruz. Ve bir de Yanındayız Derneği var. Toplumsal cinsiyet eşitliği için erkeklerin erkekleri dönüştürdüğü profeminist bir dernek. Orada da yönetim kurulu üyesi olarak görev yapıyorum. Böyle kısaca özetlemiş olayım.
<laughs> Çok teşekkürler. Şimdi tabii çok kıymetli aynı zamanda sosyal sorumluluk projeleri. O yüzden yine programımızda da biz de yer vermeye özellikle gayret ediyoruz, anlatmaya, paylaşmaya çalışıyoruz. Şimdi yaklaşık bir 3-4 dakikamız var. O yüzden yine ben bir de işin yine sektör kısmında şunu da sormak istiyorum. Malum az önce erken rezervasyondan da bahsettik. Hani sektör için önemli bir başlık ama bildiğim kadarıyla sizde bu uygulama yok değil mi?
Biz çok tercih etmiyoruz. O tabii ki şöyle, erken rezervasyon bir tesis için hani satışı garanti altına alma anlamına geliyor. Ödemesini de daha önceden alma anlamına geliyor. Fakat biz zaten Kuzey Kıbrıs'ta çok kolay bir iş yapmıyoruz. Yani izolasyon altında olan bir yer. Talep olduğu zaman da bunu çok ucuza ve erken rezervasyonla harcamak da istemiyoruz açıkçası. Ve bizim zaten çok tekrar misafirimiz var. Yani tekrar tekrar gelen misafir portföyümüz oldukça yüksek olduğu için çok fazla bir doluluk sıkıntısı çekmiyoruz. O yüzden bizim çok dışarıdan yeni gelen misafir de az oluyor. Erken rezervasyona da ihtiyaç duymuyoruz bu sebeple.
Peki bu arada yurt dışından talep nasıl? Yani burada Türk ve yabancı ağırlığı nasıl otellerinizde?
Şöyle, bizim kendi yaptığımız pazarlama çalışmalarıyla son 10 yıldır ve turnuvaları da kullanıyoruz. Uluslararası Texas Hold'em turnuvaları da bizim için çok önemli pazarlama aracı. Çok meraklısı var. Dünyanın her yerinden 2-3 uçak değiştirip Kuzey Kıbrıs'a gelen çok ciddi bir kitle var. Biz bu çalışmalarla, yani burada bridge turnuvası düzenliyoruz, tavla turnuvası düzenliyoruz uluslararası ve iyi bir hizmet vererek, her şey dahil, alışık olmadıkları, hiçbir yerde görmedikleri hem yiyecek içecek kalitesi hem de servis kalitesi anlamında gene tekrar tekrar gelmek isteyen bir misafir kitlesi oluşturduk biz yabancı pazarda da. Şunu söyleyeyim, yani 10 sene önce yabancı pazar %10'sa şimdi %30'lara belki de 40'lara çıktı diyebilirim bu çalışmalar sayesinde. Temsilcilerimiz var, Dubai'de bile var, işte Lübnan, Orta Doğu önemli bir kitle, Rusya'da keza öyle. Çin'de de çok ciddi bağlantılar kuruyoruz çünkü Çinliler de oldukça meraklı oyun oynamaya. Bu sayede yani bizim kendi girişimlerimizle, kendi pazarlama faaliyetlerimizle ciddi bir yabancı portföy oluşturduk.
Peki bu arada satış ve pazarlamanın size göre burada püf noktası nedir?
Püf noktası yani bir tabii ki tanıtım, reklam, bir kere gelmesini sağlamak. Yani bir kere bizim tesislerimize gelmelerini sağlamak en önemli nokta. Yani onu görüyorum şimdi dönüp baktığımda. Çünkü bizim hep misafir odaklı bir anlayışımız var. Pazarlama ekipleri el üstündedir bizim şirkette. Çünkü onlar ne derse altın yani. Çünkü misafirle sürekli iç içe olanlar, onlar neyi daha iyi yapabiliriz, ne daha iyi olur, neyi yapmayalım, neyi yapalım. Bunların hep tartışırız aramızda ve her seferinde daha iyi hizmet vermek için uğraşırız. Bir kere gelen de hep mutlu, yani büyük ölçüde mutlu ayrıldığında tekrar tekrar geliyor. Dolayısıyla bizim önce bir kere getirmemiz lazım. Bunun için çok masraflardan da kaçınmayız. Yani bugün biz Dubai'de billboardlara reklam veriyoruz, yani öyle söyleyeyim size. <laughs> Yani gitseniz Merit Royal diye reklam göreceksiniz. Turnuvalara başladığımızda da ilk başta ciddi masraflar yaptık. Bunlar da önemli değil ama önemli olan bir kere gelmelerini sağlamak.
Çok teşekkür ediyoruz Hande Hanım, aktardıklarınız için, katılımınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler, kolaylıklar diliyoruz. Değerli izleyenler, bu arada biz ayrılan sürenin sonuna geldik. İş Dünyası'nda veda ediyoruz. Hoşça kalın.